Bugün 13 Mayıs. 2005'te bugün modern optimizasyon kuramının öncüsü George Dantzig hayatını kaybetti. Onun geliştirdiği doğrusal programlama modeli karar verme süreçlerinde yalnızca bir yanıt değil, en verimli sonucu aramayı mümkün kılmıştı. Dantzig'in bilimsel yolculuğu yalnızca matematiksel değil, aynı zamanda sezgisel bir derinlik de taşıyordu. Üniversitedeyken geç kaldığı bir derste tahtadaki iki problemi ödev sanıp çözdü. Oysa bunlar uzun süredir çözülemeyen istatistik denklemleriydi. Bu olay yalnızca bir anekdot değil, düşünce biçimini gösteren bir örnekti. Karmaşık olanı sadeleştirme kararlılığı. Bugün onun yöntemleri ulaşımdan lojistiğe, üretimden sağlık yönetimine kadar pek çok alanda kullanılıyor. Hangi kaynak ne zaman, nasıl kullanılmalı? Hangi adım hangi sırayla atılmalı? Bu sorular artık yalnızca deneyime değil, hesaplamaya da dayanıyor. Ve bu da bize şunu hatırlatıyor: Belirsizlik ortadan kalkmaz ama iyi tanımlanmış bir hedef ve doğru bir modelle en uygun yol bulunabilir. Yarın görüşmek üzere.